Geçtiğimiz saat diliminde bir genelgede İçişleri Bakanlığı'ndan gelmişti değerli izleyenler. 81 il valiliğine görev belgesi düzenlemesi konulu bir genelge gönderdi. Peki o genelgenin ayrıntılarında neler var? Haber merkezimize dönelim. Muhabir arkadaşımız Ahmet Furkan Arvas karşımızda. Sözde Ahmet Furkan'dan.
Rasim Kılıç, bugün başlayacak, saat 19'da başlayacak 17 günlük tam kapanma öncesi İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine bir genelge gönderdi. Kısıtlama süresince muafiyetin suistimal edilmemesi için 81 il valiliğine görev belgesi düzenlenmesi konulu genelge gönderildi. Hemen detaylara bakacak olursak genelgeye göre bugünden itibaren muafiyet kapsamında bulunan iş yeri, fabrika ve imalathane çalışanları İçişleri Bakanlığı e-başvuru sistemi üzerinden görev belgesi başvurusunda bulunabilecekler. Başvuru sırasında oluşabilecek bir sistemsel yoğunluk veya erişim hatası gibi nedenlerden dolayı da görev belgesinin alınamaması durumlarında bir defaya mahsus en fazla 3 gün geçerli olmak kaydıyla görev belgesi formu manuel ortamda doldurulabilecek. Çalışan, iş yeri ve firma yetkilisinin imzası aranacak. Bunlar özel sektör için geçerli olacak kriterlerdi. Peki kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlar için nasıl bir kriter izlenecek? Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan kamu personeli için de yetkili yönetici tarafından kamu personeli görev bildirim belgesi düzenlenecek. Sokağa çıkma kısıtlaması süresince 17 günlük sokağa çıkma kısıtlaması süresince muaf tutulan iş yerlerindeki personelin görev belgesini yanında bulundurması ve denetim sırasında da bu belgeleri görevlilere ibraz etmesi istenecek. Peki görev belgesinde neler aranacak, neler bulunacak? Genelgeye göre belgelerde hangi amaçla iş yerinde olması gerektiği, iş çalışanın hangi amaçla iş yerinde olması gerektiği, tarih aralığı, ikamet ve iş yeri adresleriyle çalışma süreleri yer alacak ve belgenin çıktısı firma yetkilisi tarafından imzalanacak. Öte yandan İçişleri Bakanlığı cenaze için elektronik ortamda ölüm belgesi yüklenmesi uygulanmasından da vazgeçildiğini belirtti genelgede. Bilginin doğruluğu, ölüm bilgisinin doğruluğu İçişleri ve Sağlık Bakanlığı sistemleri üzerinden teyit edilerek kontrol edilecek. Rasim Kılıç.
Evet, Ahmet Furkan Arvas detayları bizlerle paylaştı.